Vakfı tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Hayati Üstün Girişimcilik Ödülleri sahiplerini buldu. Törende yapılan konuşmalarda eğitimin önemine vurgu yapıldı.
Girişimci İşadamları Vakfı tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Hayati Üstün Girişimcilik Ödülleri İstanbul Eyüp'te sahiplerini buldu. 1996 yılında kurulan vakfın amacını iş ahlakını yükseltmek olarak belirten Vakıf Başkanı Mehmet Koç, girişimcilik ruhunun önemini belirtti.
Beyefendiler. Girişim
Koç, eğitim sisteminin istenilen düzeye gelmemesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirirken, nüfus artışının istenilen düzeyde olmadığını ve Türkiye nüfusunun hiçbir zaman yukarılara çıkamayacağından da bahsetti.
ki yaşadıklarımız ülkemize,
İhracat rakamlarına da değinen Koç, örnek olarak Türkiye'nin demir çelikte 18 milyar dolar ihracat rakamının olduğunu, ancak 16 milyar dolar da ithal ettiklerini söyledi.
arkadaşlara şunu tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki
Türkiye Finans Genel Müdürü Derya Gürek de geceye ilişkin bir konuşma yaptı. Gürerk, Türkiye Finans olarak girişimleri desteklediklerini ve yatırımlar yaptıklarını belirtti.
Yanımızda Vakıf Başkanımız Sayın Mehmet Koç Bey var. Efendim hayırlı olsun. Çok kalabalık, yoğun bir kalabalık ortamında gerçekleşen bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
teşekkür ederiz. Biz vakıf olarak, Girişimci İşadamları Vakfı olarak Türkiye'de girişimciliği geliştirmeye, insanımızın müteşebbis ruhunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu yıl girişimcilik ödülleri yarışması da bunun kısımlarından bir kısmı, son derece güzel bir ilgi var. 164 proje müracaat etti. Çok sayıda firma müracaat etti. Değerlendirmeler sonucunda ödüle layık görülen firmaları ve projeleri arkadaşlar ödüllendirdiler.
Toplumdan sağladığımız kaynağı bu tür kaliteli ve faydalı hizmetler, ürünler üreten, ülkeye katma değer yaratan girişimcilere aktarmak olduğuna inanıyoruz. Bugün de burada müşterimizin bunu kendi ağzıyla, biz de bilmiyorduk bunu, hatırlamıyorduk daha doğrusu. Kendi ağzıyla bunu burada söylemesi biz de ayrıca onore etti. Teşekkür ediyoruz. Bütün girişimcilerimize gerçekten, bütün bankalar, bütün finansal kuruluşlar bunun için varız. Sadece biz değil. Hepimizin görevi dediğim gibi bu aracılık görevini en iyi şekilde yapmak, kaynağı kullanıcıya, girişimciye aktarmak. Tabii bundan sonra gittikçe gittikçe bu özellikle ticari, büyük ticaride, orta boy ticaride bu doygunluk oluştukça artık yavaş yavaş küçük işletmeleri, küçük girişimcileri de destekleme zamanı geliyor diye düşünüyorum.